<laughs>
<laughs>
Tamam güldük yeter, sus amına koyayım ya.
Oğlum sus lan. Elimde kalırsın ha.
Farz et, farz et ki susmuyorum.
Şş, elimde kalırsın ha. Şş, oğlum sunucu, sunucunun sahibi benim ha, elimde kalırsın.
Farz et, farz et ki susmuyorum. Ne yapabilirsin? Ne yapabilirsin?
Pö- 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 Peltek falan konuşurum.
Peltek miyim ben?
Nesin?
Ben normal konuşuyorum.
Ka- Sesim böyle geliyor da sıkıntı yok herhalde.
Mikrofona yakın olduğum için öyledir. Şu an düzelmiş olması lazım.
Çok sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Hayırdır?
Hayır hayır, anan anamı karabayır.